Bugün bir değişiklik olarak Hazal olmadığı için ben sunacağım. İlk sunuculuk deneyimim, o yüzden çok heyecanlıyım. O zaman başlıyorum. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan, 1919 yılında Nobel Fizik Ödülü alan ve yaşamı trajediyle dolu olan bilim insanı kimdir? A. Dimitri Mendeleev, B. Robert Fitzroy, C. Max Planck, D. Leo Baekeland.
Şu anda cevaplar gelmeye başladı. Sinem A demiş. Ayşenur C demiş. Kamil A demiş. Enver A demiş. Mert A dedi. Meral C demiş. Enver değiştirip C yapmış şeyini.
Tamam.
Kimler cevap vermedi şu an?
Derya ve Büşra bir şey dedi mi?
Derya şu an C dedi. Büşra'yı bekliyoruz. Büşra belki burada olmayabilir. Hani işi falan varsa A demiştim diyor. Özür dilerim ben görmemişim.
Tamam.
Ben de ha, evet şimdi gördüm tamam.
Herkes cevap verdiyse açıyorum.
Bakalım.
Cevabımız C. Max Planck arkadaşlar.
Evet.
O zaman ikinci soruya geçiyorum. Apollo 11 görevi sırasında Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'i Ay yörüngesinde bekleyen arkadaşları kimdir? A. Merritt Landon, B. Tommy Charles, C. William Lawrence, D. Michael Collins.
Cevaplar gelmeye başladı. Sinem Michael Collins dedi. Enver de Michael Collins dedi. Yani D diyorlar. Kamil de D dedi. Enver soru yanlış diye itiraz etti. Bakarız. Büşra D diyor.
Kamil ne dedi? Biraz söyler misin?
D dedi.
Tamam. Büşra?
D dedi. Meral, Ayşenur D dediler. Mert D dedi. Derya D dedi. Herhalde herkes D üzerine bir şey.
Farklı cevap veren yoksa açıyorum tabii ki.
Bakalım.
Cevabımız B. Michael Collins arkadaşlar.
Evet, tebrikler.
Üçüncü sorumuz şöyle. Komünist Parti lideri Mao Zedong'un 1966 yılında yaptığı kültür devrimi hangisini hedef almaz? A. Eski alışkanlıkları, B. Eski fikirleri, C. Eski gelenekleri, D. Eski davranışları.
Şu an henüz cevaplar gelmedi. Şimdi Meral D olabilir dedi. Emin misin? Yoksa değiştirmek istiyorsan yazabilirsin açılana kadar. Sinem A dedi. Derya C dedi. Enver C dedi. Kamil B dedi. Büşra C dedi. Ayşenur C dedi. Mert C dedi. Cevap vermeyen kaldı mı?
Kamil D mi dedi, B mi dedi? Onu yine kaçırdım.
B. B.
Tamam. O zaman açıyorum arkadaşlar. Maalesef herkesin biraz takıldığı bir soru oldu. Cevabımız D.
Evet.
İsterseniz şimdiye kadarki şeyleri söyleyeyim.
Alalım durumu.
Büşra 3 soruda 1 doğru, Ayşenur 3 soruda 2 doğru, Enver 3 soruda 2 doğru, Meral 3'te 3 yaptı. Mert 3 soruda 1 doğru, Derya 3 soruda 2 doğru, Sinem 3 soruda 1 doğru ve Kamil 3 soruda 1 doğru olarak devam ediyor. Hazırsanız dördüncü soruya geçiyorum o zaman.
Geçebiliriz. Chat'ten süper yorumlar gelmiş. Sinem şey diyor, yanlış yoldayım ama yol nasıl güzel diyor.
<laughs> Evet, dördüncü soruyu ben yazdım.
Devam edebiliriz.
Bilemeyenle arkadaşlığımı kesiyorum. Hadi bakalım. Tiyatro tarihinin ilk savaş karşıtı oyunlarından birisi olarak kabul edilen ve Aristofanes tarafından kaleme alınan oyun aşağıdakilerden hangisidir? A. Kadın Mebuslar, B. Kral Oidipus, C. Lysistrata, D. Üç Kız Kardeş.
Şu anda Derya C dedi bu soruya. Ben tiyatrocuyum bilirim diye iddia etti. Enver Derya'yı görünce durmadı, yapıştırdı, C dedi. Büşra da C dedi. Sinem de C dedi. Şu anda Derya arkasında kitleleri almış olabilir. Ama yanlış çıkarsa da sorumlusu o olacaktır. <laughs> Bana güvenmeyin yazdı zaten. Ayşenur da C dedi. Meral de C dedi. Kamil de C dedi. Mert D dedi.
Cevabı gösteriyorum. O zaman Mert hariç hepinizle arkadaşlığıma devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Evet, tebrikler.
Geçiyorum beşinci soruya. Aşağıdaki hücre içi organellerden hangisinin kendi DNA'sı vardır? A. Ribozom, B. Golgi cisimciği, C. Mitokondri, D. Kloroplast.
Henüz cevaplar gelmedi. Derya bir önceki soru için tebrikleri kabul ediyor.
<laughs>
Ayşenur C dedi. Büşra C dedi. Enver C dedi. Sinem C dedi. Mert C dedi. Kamil C dedi. Meral A dedi.
Derya bir şey dedi mi?
Şu an görmüyorum. A diyeceğim ben demiş Derya. A demek istiyormuş.
Pekala, o zaman cevabımıza geçiyorum. Cevabımız mitokondri arkadaşlar.
Evet, tebrik ederiz bilenleri.
Geçiyorum altıncı soruya. Aşağıdaki insanlardan hangisi Milet Okulu'nda en çok sunum yapmıştır? A. Ayşenur ve Derya, B. Muhammed ve Derya, C. Hazal ve Ayşenur, D. Bu da soru mu? Tabii ki de Tol Tol.
Sinem C dedi. Derya gülüyor. Ayşenur puhaha diye güldü. D dedi. <laughs> Şu anda trollüyorlar. Herkes D demeye başladı.
<laughs> Kamil,
Sinem cevabını değiştirmedi değil mi?
Sinem şimdi bakıyorum ya aslında D demiş ama bu ciddi bir cevap olarak saymıyorum ben bunu. Kamil ben nasıl bileyim demiş. Meral D demiş ama değiştirebilir bir saniye. Ha, ben de bilmiyorum demiş çünkü. Derya C demiş. Büşra C demiş. Kamil de onlara katılarak herhalde C demiş. Enver C demiş. Meral C diye düzeltti.
Şimdi biraz karıştı. Bir dakika. Büşra C dedi.
Ben sana baştan sayıyorum hemen.
Ha, Büşra D demiş.
<laughs> Dur, ben sana baştan sayacağım.
Tamam.
Bu soru komikti çünkü.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bu D şıkkını sayıyor muyuz saymıyor muyuz?
Söyle.
Ben onu anlamadım şu an.
Kanka cevap veriyorsan sayacağız.
Abi sen yaptın tabii ki de yani bunu
Hepsi istediğini söyle.
Hayır.
tamam ben D diyorum o zaman. Ben sen şey dedin diye değiştirdim.
Hayır ben ya bilmiyorum doğru cevap şu an söyleyemem sana. Ben yaptım veya yapmadım diyemem.
Hayır canım.
Sen saydıysan benim yaptığım sorun sayısını.
Tamam. Seninkileri sayıyorsak sen yapmışsındır zaten.
Abi ben işte kaç tane yaptığımı hatırlıyorsan cevap verebilirsin.
Ya Tolga'nınkiler de sayılıyor evet.
Neyse.
Yani cevap D'de olabilir ama en çok yapan Tolga mı onu bilmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi şöyle Sinem C dedi. Tamam mı?
Tamam.
Enver D demiş başta ama değiştiriyor herhalde. Çünkü ben diğerlerini okuyayım. Derya C dedi. Büşra D dedi. Kamil C demiş. Sonra Enver C demiş. Meral C demiş. Büşra ben D dedim diye ısrar ediyor. Tamam Büşra. <laughs> Bir dakika dur.
Sadece tek sıkıntı şey Enver cevabını değiştirdi mi? Yani D mi diyor C mi diyor Enver?
En son D yazmış Enver. En son D yazmış.
Tamam.
Cevaba bakalım arkadaşlar.
O zaman cevap tabii ki bu da soru mu? Tabii ki Tolga. Kısaca bir puanlamadan bahsedeyim.
Tamam.
Büşra 6'da 3, Ayşenur 6'da 4, Enver 6'da 5, Meral 6'da 4, Mert 6'da 3, Derya 6'da 3, Sinem 6'da 3 ve Kamil 6'da 3.
Peki devam edelim arkadaşlar.
Diğer soruya geçiyorum.
Son 3 sorumuz kaldı. Soruya itirazlar var.
Bu hafta
Bunu konuşuruz. Pardon.
Tamam. Bu hafta paylaştığımız Instagram postlarımızda yer alan Binler Seferi isimli tarihi olay nerede geçmektedir? A. Sicilya, İtalya. B. Pekin, Çin. C. Mostar, Bosna Hersek. D. Sevilla, İspanya.
Evet Ayşenur cevap verdi şu anda. A diyor. Enver A dedi. Derya okuduğum halde anımsayamam dedi. Büşra A dedi. Derya A dedi. Ayşenur olsa da gitsek demiş. <laughs> Sinem A dedi. Kamil A dedi. Mert A dedi. Meral de A diyor. Başka cevap vermeyen yoksa açabiliriz.
Tebrik ediyorum arkadaşlar hepinizi.
Sinem doğru cevap verdi diye yazmışım. Yalnız sen beni uyarın lütfen. Biraz seste bir şey oldu, sıkıntı oldu.
Yok şu an tam şu an problem değil. Duyuyoruz seni.
Tamam. O zaman son sorumuza geçiyorum.
Evet.
İnsanlık tarihinde toplamda kaç kez dünya dışı yaşamın bulunduğunu zannettiğimiz bir durumla karşılaştık? A 11, B 12, C 15, D 16.
Daha henüz cevaplar gelmedi. Bakıyorum şu anda. Sinem C demiş. Enver C demiş. Büşra C dedi. Meral ve Tavşan ne diyorum bekliyorum. C dediler. Ayşenur B dedi. Kamil B dedi. Derya A diyeceğim battı balık yan gider demiş. Arkadaşlar biraz az tahminler yapmıyor musunuz? Yani insanlık tarihinde diyoruz hani. Mert A dedi. Cevap vermeyen kaldı mı?
Cevap vermeyen yok, kalmadı. Ve çok acıdır ki kimse doğru bilemedi arkadaşlar.
Tamam açabiliriz o zaman. Evet maalesef.
Cevabımız D 16 idi. Ben hemen doğruları söylüyorum. Büşra 9'da 5, Ayşenur 9'da 5, Enver 9'da 5 galiba, evet, yok 6, Enver 6, Meral 9'da 5, Mert 9'da 3, 4 pardon, Derya 9'da 4, Sinem 9'da 5, Kamil 9'da 4. Ve tek bir kazananımız var, o da Enver. Tebrik ediyoruz Enver.
Evet dostum tebrikler kazandığın için.
Teşekkürler.